Tarihin Kadın Yüzleri. Mebrure Gönenç. Hazırlayan Emine Ortakaya. emine ortakaya et hotmail nokta com. Seslendiren Filiz Arıcıoğlu. Mebrure Gönenç, bin dokuz yüz İstanbul, altı Aralık bin dokuz yüz seksen bir Ankara. İlk dönem kadın parlamenterlerinden Mebrure Gönenç, belediye meclis üyeliklerinin yanı sıra Türkiye Sağır, Dilsiz ve Körler Derneği Başkanlığı da yapmıştır. Kendisinin de görme sorunu olduğu için Türkiye'ye körler alfabesinin getirilmesinde ve yaygınlaştırılmasında önemli rol oynamıştır. Aynı zamanda Amerikan Koleji mezunudur. bin dokuz yüz otuz beş yılında yapılan seçimlerde Afyonkarahisar'dan meclise girdi. Öğretmen ve iki çocuk annesiydi. Fransızca ve İngilizce biliyordu. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin ilk kadın milletvekillerinden biri olan Mebrure Gönenç, bin dokuz yüz yılında İstanbul'da Üsküdar'da doğdu. Babası eski Hazine-i Hassa memurlarından İbrahim Bey, annesi Didar Hanım'dır. İlk öğretimine Üsküdar Kız Sanayi Mektebi'nde başlamış, daha sonra Beşiktaş İttihadi Osmani Mektebi'nde devam etmiştir. bin dokuz yüz on dört yılında az sayıda Türk öğrencinin eğitim gördüğü Arnavutköy Amerikan Koleji'ne girmiş ve bin dokuz yüz on dokuz yılında mezun olmuştur. Okulu bitirdikten sonra bir süre Beylerbeyi Kız Mektebi'nde Fransızca öğretmenliği yapmıştır. Başarılı genç bir eğitimci olarak İstanbul'da tanınmış ve Gedikpaşa Amerikan Mektebi'nde Türkçe derslerine girmiştir. Ardından Çamlıca Lisesi'nde İngilizce, daha sonra Üsküdar Amerikan Mektebi'nde İngilizce ve Fen Bilgisi öğretmenliği yapmıştır. Modern Türkiye'nin dünyaya tanıtımına hizmet etmek üzere on iki Haziran beş Eylül bin dokuz yüz yirmi altı tarihleri arasında Karadeniz vapurunda düzenlenen seyyar sergi ile Avrupa seyahatine katılmıştır. Türk mallarını dünyaya tanıtmak üzere yolculuk eden görevliler, tüccarlar, sanatçılar, basın temsilcileri, devlet adamları ve öğretmenlerden seçilmiş olan iki yüz seksen beş kişiden biri de oydu. Mebrure Hanım, Kıbrıslı bir aileye mensup olan Doktor Ahmet Remzi Bey ile bin dokuz yüz yirmi yedi yılında İstanbul'da evlendi. Bundan sonra eşinin adını almış ve Mebrure Remzi olarak tanınmıştır. Doktor Ahmet Remzi Bey'in Adana'da hükümet tabibi olarak görevlendirilmesi üzerine Adana'ya yerleşen ailenin bin dokuz yüz yirmi dokuz yılında Ayşe Füsun ve bin dokuz yüz otuz üç yılında Gülgün ismini verdikleri iki çocukları doğmuştur.
Doktor Ahmet Remzi Bey bin dokuz yüz yirmi yedi bin dokuz yüz otuz yılları arasında Adana Emraz-ı Zühreviye Hastanesi'nde, bin dokuz yüz otuz bin dokuz yüz otuz üç yılları arasında da Adana Belediyesi Hastanesi'nde baştabip olarak görev yapmıştır. Bu süreçte Adana'da tanınan bir doktor olmuş, halk evinde önemli görevler üstlenmiştir. Mebrure Hanım da çeşitli yardım faaliyetleri içinde görev almış ve aydın bir Türk kadını olarak Adana'da kısa sürede tanınmıştır. bin dokuz yüz otuz yılında Belediye Kanunu ile kadınlara seçme ve seçilme hakkı tanınması üzerine Doktor Ahmet Remzi Bey eşini siyasete girme konusunda desteklemiş ve Mebrure Hanım önce Cumhuriyet Halk Fırkası'na üye olmuştur. Cumhuriyet rejiminin değerlerini benimseyen, iyi eğitim görmüş modern bir Türk kadını olması, onun bin dokuz yüz otuz belediye seçimlerinde Adana'dan belediye meclis üyesi adayı olarak gösterilmesinde önemli rol oynamıştır. bin dokuz yüz otuz belediye seçimlerinde ilk kadın belediye meclis üyesi olarak Adana Belediye Meclisi'ne seçilmiştir. Ocak bin dokuz yüz otuz üçte Adana'ya yaptığı gezi sırasında Mustafa Kemal Paşa'yı karşılayanlar arasında yer almıştır. Yurt gezilerinde Mustafa Kemal Paşa gittiği yerlerde özellikle belediye meclislerinde görev alan kadınlarla görüşmüş ve kadınların siyasi hayata katılımını cesaretlendirmiştir. Bu çerçevede Adana gezisinde kadın belediye meclis üyesi Mebrure Hanım'ı da yakından tanıma fırsatı bulmuştur. Eşinin bin dokuz yüz otuz üç yılı Haziran ayında İçel Sıhhat ve İçtimai Muavenet, Sağlık ve Toplumsal Yardımlaşma Müdürlüğü'ne atanması üzerine aile Mersin'e taşındı. Mebrure Hanım bin dokuz yüz otuz dört belediye seçimlerinde bu sefer Mersin'den belediye meclis üyeliğine seçilmiştir. Mersin Belediye Meclisi'nde Muhtelif İşler Komisyonu'nda görev almıştır. Teşkilat-ı Esasiye Kanunu'nda beş Aralık bin dokuz yüz otuz dört yılında yapılan bir değişiklikle kadınlara milletvekili seçme ve seçilme hakkı tanınması üzerine Atatürk tarafından milletvekili adayı olarak seçilen on yedi kadından biri olmuştur. Kadın milletvekili adayları belirlenirken daha çok eğitimli, yabancı dil bilen, belediye meclislerinde görev alan ve toplumda saygı gören kişiler tercih edilmiştir. Kadın adaylar Konya, Erzurum, Malatya, Diyarbakır, Afyon, Trabzon gibi ayrı ayrı illerden gösterilerek farklı bölgelerde yaşayan kadınların sorunlarının Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne taşınması amaçlanmıştır. Mebrure Gönenç'in bin dokuz yüz otuz beş seçimlerinde milletvekili adayı olarak gösterilmesinde öğretmen kimliği ve belediye meclis üyesi olarak yaptığı faaliyetlerden dolayı bin dokuz yüz otuz üç yılında Adana'ya yaptığı gezi sırasında görüştüğü Atatürk'ün takdirini kazanması etkili olmuştur.
Afyon şehrinden aday gösterilmesinde ise Afyon Milletvekili Ali Çetinkaya ile olan akrabalıkları önemli rol oynamıştır. Kadınların katılımıyla sekiz Şubat bin dokuz yüz otuz beşte yapılan ilk genel seçimlerde Mebrure Gönenç altı yüz altmış altı oyla beşinci dönem Afyon Milletvekilliğine seçilmiştir. sekiz Şubat bin dokuz yüz otuz beş tarihi seçim tutanağı ile bir Mart bin dokuz yüz otuz beşte meclise katılmıştır. Türkiye Büyük Millet Meclisi kürsüsünde yemin eden ilk Türk kadın milletvekili olarak tarihe geçmiştir. Mebrure Hanım'ın milletvekili seçildikten sonra katıldığı ilk toplantı on ikinci Uluslararası Kadın Birliği Kongresi olmuştur. İstanbul'da on sekiz yirmi dört Nisan bin dokuz yüz otuz beş tarihleri arasında Türk Kadınlar Birliği'nin ev sahipliğinde toplanan kongreye otuz iki ülkeden yaklaşık beş yüz kadın temsilci katılmıştı. Türkiye'yi temsilen ise Türk Kadınlar Birliği üyeleri yanında henüz Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne yeni seçilmiş kadın milletvekillerinden Mebrure Gönenç'le birlikte Mihri Pektaş, Huriye Öniz, Ferruh Güpgüp, Meliha Ulaş, Behire Bediz Morova, Esma Nayman, Nakiye Elgün ve Türkan Baştuğ katılmıştır. Milletvekilleri tek tek kürsüye davet edilerek delegelere tanıtılmışlardır. Kongrede en çok üzerinde durulan konulardan biri, Türkiye'nin pek çok ülkeden önce kadınlara siyasal haklarını tanıması olmuştur. Mebrure Hanım, milletvekilliğinin yanı sıra eğitim, kültür alanlarında da çeşitli faaliyetler içerisinde yer almıştır. Atatürk tarafından bin dokuz yüz otuz beş yılında Dolmabahçe Sarayı'nda yapılan üçüncü Türk Dil Kurultayı'na davet edilen milletvekillerinden biridir. Kurultaydaki genel oturumları takip etmiş ve dil eğitimi konusundaki tecrübelerini paylaşmıştır. Mebrure Hanım, milletvekilliği sırasında Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde çeşitli komisyonlarda da görev almıştır. Örneğin Atatürk'ün ölümünden sonra on bir Kasım bin dokuz yüz otuz sekiz tarihinde yapılan Cumhurbaşkanlığı seçimi için oluşturulan Oy Sayım Komitesi'nde görev almıştır. Mebrure Gönenç, diğer milletvekili arkadaşlarıyla her yıl yaz döneminde Afyon'a gidip seçim bölgesinin sorunlarıyla ilgilenirdi. Afyon'la ilgili bin dokuz yüz otuz beş yılında hazırladığı raporda Cumhuriyet Halk Fırkası'nın ve halk evlerinin köylüleri bilgilendirmesi gerektiğini, kadınların sosyal yönden çok geri olduğunu, birçok köyde kıtlık derecesinde az ürün alındığını, liselerde öğretmen açığı bulunduğunu, buradaki kaplıcaların düzenlenerek hizmete açılması gerektiğini ve içki ile mücadelenin şart olduğunu belirtti. Mebrure Gönenç, seçim bölgesinin sorunlarına dair daha sonraki yıllarda da hazırladığı raporlarla seçmenlerinin isteklerini hükümete iletmeye devam etti.
Öğretmen kimliğinin de etkisiyle Afyon'un en önemli sorunu olarak eğitim meseleleri üzerinde durdu. Mebrure Gönenç bin dokuz yüz otuz dokuz ve bin dokuz yüz kırk üç seçimlerinde de Afyon Milletvekilliğine yeniden seçilmiştir. Milletvekilliği yaptığı beş, altı ve yedinci dönemler boyunca Nafia Encümeni'nde de görev yapmıştır. Her yıl Ağustos ayının sonunda Afyon için tarihi bir gün olan Büyük Taarruz'un yıl dönümü kutlamaları için seçim bölgesine giderdi. Milletvekili arkadaşları Edirne Milletvekili Fatma Memik ve Erzurum Milletvekili Nakiye Elgün de her yıl Mebrure Hanım'a eşlik ederek törenlere katılmışlardır. Bu milletvekilleri ile dostluğu ölünceye kadar devam etmiştir. Mebrure Gönenç, üç dönem Afyon Milletvekili olarak Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde görev yaptıktan sonra bin dokuz yüz kırk altı yılında siyasi hayata veda etti. Bundan sonra çeşitli yardım faaliyetleri içinde yer aldı. Eşi Doktor Remzi Gönenç de uzun yıllar Kızılay Derneği Genel Müdürlüğü yaptı. Mebrure Hanım bin dokuz yüz elli yılında Eskişehir'de yaşanan sel felaketi üzerine Kızılay ve Yardımseverler Derneği işbirliğiyle Ankara'da oluşturulan bir yardım komitesinde görev aldı. Komite giyecek eşya ve para toplayarak afetzedeler için çalıştı. Ayrıca bin dokuz yüz elli yılında Ankara'da kurulan Türkiye Sağır, Dilsiz ve Körler Derneği Başkanlığı yaptı. Mütevazı bir hayat süren Mebrure Hanım hayatının son günlerini Ankara'da geçirdi. altı Aralık bin dokuz yüz seksen bir'de kalp yetmezliğinden Ankara'da vefat etti. Kaynakça: Oğuz Aktan, Cumhuriyet döneminden bir portre, İlk kadın milletvekillerinden Mebrure Gönenç, bin dokuz yüz bin dokuz yüz seksen bir, Atatürkçü Bilinç Dergisi, Cilt bir, Sayı bir, Ocak bin dokuz yüz doksan dört, sayfa kırk sekiz elli altı. Atatürk Ansiklopedisi, Yazar Nuray Özdemir Tiryaki, Yayınlanma tarihi yirmi dört Mayıs iki bin yirmi dört.